Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Gaziantep'ten sesleniyoruz. Yanımızda bitkisel ürünler alanında faaliyetlerini sürdüren Halil Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Halil Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Halil Bey kimdir?
Halil Torun ben. Yaklaşık 4 aydır Lokman Aktar Melis Şifa Evi olarak faaliyet gösteriyoruz. Gaziantep Şahinbey Akkent bölgesindeyiz.
Peki Halil Bey, tam olarak buradaki ürün gruplarımız nelerdir?
Genel olarak bitkisel çay, bitkisel pekmezler, bitkisel sirkeler, ballarımız olsun, bitki çeşitlerimiz olsun, baharat çeşitlerimiz olsun. Hizmetlerimiz genelde bu alanda. Yaklaşık 4 aydır bu işi yapıyoruz. Tabii burada müşterilerimiz de geliyor, farklı farklı şeyler istiyor. Zamanla onlara da yöneliyoruz. İsteklere göre bir yol izliyoruz açıkçası. Genel müşterilerimiz de hep böyle rahatsızlıklarla konusunda geliyor. İşte 15 çeşit bir rahatsızlık, insanlarda rahatsızlıklar var. O tarz ürünlere çok yöneliyorlar. Hani bazı insanlarımız bilmiyor, bazı insanlarımız da biliyor. Biz onları aydınlatıyoruz, söylüyoruz. İşte nedir atıyorum bir basurdu, karaciğerdi, şekerdi, efendime söyleyeyim mide, gastrit, soğuk algınlığı, grip tarzı. O ağırlıklı ürünlerimiz o tarzda. Bunların yanında baharat çeşitlerimiz de var. Yine kozmetik tarzı ürünlerimiz de var. Genel anlamda evet, ballarımız da Köyceğiz'in balları.
Burada çok güzel bal falan da görüyorum.
Zaten belirli olan şeyler. Yine pekmez ve sirkelerimiz firmamızın kendi özel yaptığı pekmez, sirke olsun, yağlar olsun, bitkisel yağlar olsun. Hep firmamıza ait bunlar genel anlamda.
Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
İzleyicilerimize aktarmak istediğim, inşallah herkese Allah sağlık versin. Bizler de vesile olalım. Sıkıntısı olanları her zaman bekleriz. İnşallah bizler de onlara karşı bir faydamız olur. Derdimiz zaten amacımız o yönde. Genel anlamda da insanlarımız gelince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tekrardan başarılarınızın devamını diliyorum. Umarım başka şubelerinizi de görürüz sizlerin.
İnşallah hedeflerimizde onlar da var tabii ki. Zamanla inşallah her şeyin hayırlısı diyelim. Zamanla da olur diye düşünüyoruz bakalım. Bir yola çıktık.
Çok teşekkür ediyoruz Halil Bey, verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.